Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk babacığım.
Nasılsın oğlum?
İyiyim anneciğim. Sen nasılsın?
İyiyim yavrum.
İyi ol anne. Daha iyi ol. Sana bir şey söylemem lazım. Yani söylediğim zaman muhtemelen daha iyi olacaksın. Dayımın da haberi var bu durumdan. Haklıydın. Yani biz anlaşamıyoruz. Olmuyor. Doğru olan buydu. Lale ile ayrıldık anne.
Nasıl oldu?
Yani işte konuştuk. Anlaşamıyoruz ya. Yani çok uzatmanın bir alemi yok yani. Bence en doğrusu buydu. Daha fazla konuşmayalım bu konuyu lütfen. Geriliyorum çünkü biraz.
Ama ben çok üzüldüm oğlum.
Üzülecek bir şey yok baba. Yani hakikaten herkes çok üzülüyordu. Çok yıpranıyordu. Bak yani annem daha iyi olsun da. Neyse. Ben bir üzerimi değiştireyim. Konuşuruz.
Ay.
Bu durumlar çok kötü abicim. Bir şeyler yapmamız lazım. Bak Onur çok üzgün. Ya bu gençleri, anneleri barıştırmamız gerek.
Çok yaşa Fikret ya.
Ne? Fikret, Fikret. Komik mi bir şey söyledin böyle Fikret? Ne?
Ya bu panik haline gülüyorum. Göründüğü gibi değil.
Anlatacağım sana her şeyi. Ama Yıldız'a sakın fark ettirme.
Onur, iyi misin yavrum? Ha?
İyiyim anne, iyiyim.
Lale mi terk etti seni? Ay kim bilir o anası nasıl doldurmuştur.
Yo, Lale terk etmedi. Holding'e konuşmak için gelmiş. İşte konuştuk yani sizin meselenizi konuştuk daha doğrusu. Ben seni savundum haliyle. O da kendi annesini. Fikir ayrılığına düştük. Ayrıldık, bitti.
Erol da öğrendi tabii.
Biz tartışırken odaya girdi işte. Yani gördü bizim halimizi. Denk geldi. Sen nereden duydun anne bunu?
Tahmin ettim. Biz şimdi burada üzüntüden ölürken şimdi onlar nasıl kutlama yapıyorlardı, mutluluktan uçuyorlardır.
Üzüntüden ölürken. Sen niye üzülüyorsun anne? Bizim ayrılmamızı en çok isteyen sen değil miydin?
Hı hı. Evet. Neyse ben yemeği kontrol edeyim yavrum. Neredeyse hazır olur zaten.
Ah anne ah. Alo canım.
Canım, annemin yanındaydım. O yüzden meşgule attım. Kusura bakma, olur mu?
Fark ettim. Şu halimize bak Lale. Resmen gizli saklı konuşuyoruz.
Evet ya. Ama neyse. Geçecek bunlar. Geçecek, tamam mı?
Bir an önce geçsin ama. Ben artık birlikte yaşayalım istiyorum. Birlikte uyuyalım, birlikte uyanalım. Birlikte işe gidelim, birlikte çalışalım, birlikte yemek yiyelim. Her şeyi birlikte yapalım.
3 gün sonra sıkıl benden. 3 gün sonra sıkıl.
Asla. Senden sıkılmam mümkün değil.
Neden ki?
Yani tanıştığımız ilk andan itibaren her günümüz ayrı bir heyecan, ayrı bir atraksiyon olduğu için ben halimden gayet memnunum.
Evet ya.
Yani işte dediğim gibi Tolgacığım ya. Yani durumlar biraz karışık şu an. İşte yani şu an ilk etapta Amerika planı var. Amerika'ya taşınmayı düşünüyorum.
Tolga mı? Amerika'da mı yaşayacaksın?
Hı hı.
Ay tamam. Annen yanında ondan öyle yapıyorsun. Şimdi anladım.
Tabii zor. Zor, kolay olur mu? Yani hem ailemden ayrı kalacağım, hem vatanımdan ayrı kalacağım. Kolay değil. Ama yani ne yaparsın, başka şansım yok ki. O yarım kalan master programını falan da bitiririm hem.
Ay sen böyle beni bırakıp gitsen ben şok geçiririm, ne yapacağımı Yo, peşinden gelirim. Nereye gidiyorsan peşinden gelirim senin.
Ya neyse Tolgacığım. Yani bu konuyu şimdi kapatalım olur mu? Çünkü annem bu konudaki ciddiyetimi öğrenirse çok üzülür. Ya sırf annem üzülmesin diye ben sevgimi, aşkımı kalbime gömdüm, Lale'den ayrıldım oğlum.
Bu bir aşk itirafı mı?
Evet. Yani her şey annem için, evet. Tolgacığım bir saniye.
Ah benim vefakar, vefakar, fedakar oğlum.
Anneciğim, ağlama lütfen ne olur.
Ay bir kötü oldum ben. Vallahi hadi kapatıyorum. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz Lale. Tolgacığım görüşürüz.
Ah oğlum, Lale'nin adını sayıklıyor. Ne yaptım ben ya? Niye yaptım ben? Niye yaptım?
Emir, babam bana aşkını itiraf etti biliyor musun? Yani tam aşk itirafı sayılmaz çünkü babaanneni kandırıyorduk ama şakacıktan, şakacıktan kandırıyorduk. Yoksa biz hiç kimseyi kandırmıyoruz. Sen de doğduğunda kimseyi kandırmayacaksın. Çok dürüst bir çocuk olacaksın. Benden de babandan da hiçbir şey saklamayacaksın, tamam mı oğlum? Aşık olursan da aşkının peşinden koşacaksın.
Ay sen aşık olup da o kızı bana tercih edersen... Ne yapıyorum ben ya? Daha bu çocuk doğmadı, ben kötü kötü senaryolar. Ama anne bırakılmaz. Tamam.
Annemin o halini gördükten sonra barışmaları yakındır diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun dayı?
Benim için de öyle.
Değil mi? Dayı ya vallahi çok iyi düşündün. Sana ne kadar teşekkür etsem az.
Lafım mı olur Onurcuğum? Ben senin her zaman mutlu olmanı, iyi olmanı isterim.
Biliyorum dayı, biliyorum.
Gözümüz aydın, yıldız yan çizmeye başladı.
Ben kız kardeşimi tanımaz mıyım? Barıştır bizi diyor değil mi? Hı?
Barışmaya hazır ama önce o özür dilesin diyor.
Eyvah. Eyvah. Yani Songül anne de ilk özür dileyen olmaz ki şimdi. Nasıl olacak dayı?
Bunu söylemesine de şaşırmadım. Ama onun da kolayı var.
Aa, sen şimdi bunu da mı düşündün dayı? Hemen anlatsana, çok merak ettim. Hadi.
Bakın, öncelikle
Tamam dayı, anlaşıldı. Sen her şeyi bize bırak.
O zaman ben hemen annemi arıyorum ve her şeyi anlatıyorum. Sonra bize çağırıyorum.
ama Yıldız'ın kesinlikle senin çağırdığını anlamaması lazım.
Tabii.
Günaydın.
Günaydın.
Onur. Nasılsın anne? İyi misin?
İyiyim işte anne. Nasıl olsun?
Affedersiniz.
Nereye Fikret?
Biraz midemi üşütmüşüm de.
Ya hiç canım bir şey yemek istemiyor dayı. Niye böyle oldu? Başka bir şey?
Şimdilik bu kadar Onur Bey.
Tamam. Ben birkaç saat holdingde olmayacağım. Acil bir şey olursa haberleşiriz.
Tamam Onur Bey.
Sağ ol.
Onur, şimdi biz evimize bakmaya mı gidiyoruz?
Evet, evimize bakmaya gidiyoruz.
Ay ne güzel böyle iyi de ya annemler barışmazsa?
O ne demek şimdi? Onlar barışmazsa biz evlenmeyeceğiz mi Lale?
Ya öyle değil de annelerimiz sonuçta.
Tamam, haklısın. Ama bence yani barışırlar. Niye öyle düşünüyorum biliyor musun?
Niye?
Çünkü annemin halini görmen lazım. Bayağı bildiğim pişman yani.
Aa,
Ya.
benim annem de bin pişman.
Aa.
Evet. Belli etmiyor ama pişman. Ya bence bir araya gelirlerse buzlar eriyecek. Dayanamazlar. Sonuçta bizim iyiliğimizi istiyorlar. Barışırlar diye düşünüyorum ama nasıl olacak?
Bence de. Bizim çok güzel bir planımız var.
Bizim derken?
Dayımla benim. Yani işe yarayacağına inanıyorum.
Neymiş peki bu plan?
Hazır mısın?
Onur bekletme, hamileyim ama.
Tamam, dinle. Çok enteresan bir durum.
Heh.
Buyurun Onur Bey. Onur Bey siz gezin. Ben buradayım.
Tamam.
Tamam.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kocaman.
Nasıl bahçe?
Güzelmiş.
Arkası da var, gel. Evet, ilk izlenimi alalım.
Vallahi çok geniş, ferah.
Beğendin mi gerçekten?
Çok beğendim.
Güzel. O zaman geldik en önemli kısma. Ne?
Mutfak.
Mutfak.
Mutfak benim için çok önemli Onur.
Biliyorum.
Ya tamam dalga geçme, şu salondan mutfağa gidene kadar uğraşıyorsun ya benimle.
Ya gel tamam gel.
Ay Onur! Ay. Ay çok güzel.
Burayı yaptıralı 2 sene falan oldu. Yani hani hiç buraya gelip burada oturacağım aklıma gelmezdi bunu yaptırırken, biliyor musun? Bak beğenmediğin bir şey varsa, yani sadece mutfakta değil salonda falan da. Söyle hemen değiştiririz, tamam mı?
Vallahi bu evin bir yerini beğenmeyen olsa Allah çarpar onu, biliyor musun? Çok güzel. Ben burada ne yemekler yaparım ya.
Sen Emir'le ilgilenmekten acaba yemek yapabilecek misin öyle kolay kolay?
Niye? Oğlum da bana yardım eder.
Yok. Yok. Yani öyle benim oğlum da yardım eder kadar basit bir konu değil o.
Değil.
Tabii. Yani Emir ne yapar? Emir benimle beraber holdinge gelir. Emir benimle beraber toplantılara katılır. Emir benimle beraber projeleri değerlendirir. Eve geldiğimizde de işte top oynarız, boks maçı izleriz. Efendim söyleyeyim basket maçı izleriz falan gibi yani erkeksi aktiviteler ve çalışmalar diyelim, evet.
Anlıyorum. Ama benim oğlum ideal erkek olacak. Yarın öbür gün gelinim arkamdan konuşmasın.
Ha.
Yani.
Bu ideal erkeğiniz nasılmış Lale Hanım?
Birincisi ideal erkek evine, ailesine ve ev işlerine bağlı olan erkektir. Vallahi bebek bakımına da yardım etmeli.
Hı. Ne güzel. Mantıklı. Yani daha ne olsun?
Ha bu kadar değil. İki tane.
Hı.
O da çalışkan olması. Yani işine sahip çıkmalı. Aynı zamanda çalışkan olduğu halde bir de ailesiyle iş hayatının dengesini tutturmalı. Zor.
Yani tabii. Şimdi mesela kendimi düşünüyorum. Biz evlendikten sonra ne yaparım? Holdingdeki işleri bitirdim diyelim. Hemen koşa koşa senin yanına gelirim.
Aferin canım benim.
Ama tabii arada arkadaşlarımıza da zaman ayıracağız değil mi? Yani onlarla da böyle aktiviteler yapacağız bağımsız.
Tabii. Ayda bir.
Ayda bir, ayda bir kime yeter Lale acaba?
Yeter ama. Emir yolda, Emir geliyor.
Doğru, doğru. Yani sonuçta Emir doğunca Emir'le ilgileneceğiz falan. Sosyal hayatımız biraz kısıtlanabilir, mümkündür.
Oğlumuz için sonuçta.
Peki başka bu ideal erkekle ilgili, yani ideal erkeğinle ilgili başka kriterler var mı acaba?
Olmaz olur mu? Hemen sayayım. Şöyle, vallahi dürüst olacak, anlayışlı, sevecen, 3 nokta. Bununla devam ediyor.
Sen bayağı beni tarif ediyorsun. Bilerek mi yapıyorsun böyle?
Yani.
Yani derken?
Şimdi biz evlenmedik ya daha. Şimdi karı koca olalım, aynı evin içine girelim. Ben sana neticeyi bildireceğim.
Anladım. Anladım.
Bakma ama uzaklara, öyle yerlere bakıyorsun. Çok iyi gidiyorsun ama.
Teşekkürler Lale.
Onur kız evi, naz evi. Sen de hemen...
Fazla naz. Neyse, gel ben sana yatak odamızı göstereyim, gel.
Yarın mı baksak onu?
Abartma Lale, abartma. Gel. Gel.
Tamam, çıkıyorum.
Nasıl sindi mi içine?
Ay, içime sinmesine kelime ya, bayıldım.
Ben de sana bayılıyorum.
Sürpriz oldu.
Pardon.
Kim o?
Baba. Efendim baba?
Ha, alo Onur. Ha, babaannen geldi. Sen ne yaptın oğlum? Konuşabildin mi Lale ile?
Konuştuk baba, zaten yanımda Lale.
O zaman planımıza devam ediyoruz ha?
Tamam, tamam babacığım, devam edelim, görüşürüz.
Tamam.
Planımıza devam ediyoruz diyor. Babaannem gelmiş eve.
Ya o zaman tamam, ben de ablama mesaj atayım da bir an önce size geçsinler.
Tamam. Halledebilir mi?
Zaten annemle yan yanalar. Ben umutluyum. Halledeceğini düşünüyorum.
İyi hadi bakalım.
Of. Ablam mesaj atmış. Annemle beraber size gidiyorlarmış.
Güzel, güzel haber bu. Bundan sonrası artık babaanneme kaldı.
İnşallah barışırlar.
Barışırlar. Yani benim babaanneme güvenim tam bu konularda. Ki senin de öyledir diye düşünüyorum. Kendimden biliyorum yani.
Doğru. Bizi nasıl barıştırmıştı ama.
Ya. Canım bu arada evi beğendin değil mi? Bak yani beğenmediysen diğer alternatiflere falan da bakarız. İçine sinsin. Çok önemli. Benim için en çok senin içine sinmesi önemli.
Çok beğendim. Gerçekten.
Zaten yarın da Eren'i ararız. Onun fikirlerini de alırız. Tamam mı?
Olur tamam.
Ne yapalım? Şimdi benim işim yok. Bir şeyler yapalım mı?
Ya benim bir hastaneye geçmem lazım. Bir işim vardı orada.
Peki senin gitmen şart mı?
Nergis Çiçekçi de. Annemle ablam da sizin evdeler. Mecburen ben gideceğim.
Tamam. O zaman beraber gideriz. Ben seni beklerim orada.
Olur canım.
Oradan sonra da beraber yemek yemeye gideriz. Sen seversin.
Olur hayatım.
Ya sen böyle olur hayatımlar olur, canımlar olur, tatlımlar. Nasıl tatlı oldun sen böyle ya? Hı? Bundan sonra o zaman hep böyle ol, tamam mı? Olur mu? Canım sen işini hallet gel. Ben buradayım.
Tamam zaten kısa sürer hemen gelirim.
Tamam, bir şey olursa ararsın.
Tamam.
Onur bebeğim nasıl bir şey söyle yalvarırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.